Vefat ettiği zaman bir yakınım benim, daha doğrusu anneannem öldüğünde bir arkadaşım arayıp demişti ki Allah acını unutturmasın. O kadar zoruma gitmişti ki bu laf benim.
Aynen. Ne güzel laf
Günlerce ne demek istiyor hani o anki duygumla.
Hı hı.
Sonra işte anneannemin gidişini kabul ettikten sonra hatırladım sinirlendiğimi o söze. Fakat dedim ki evet ya, yani Allah acını nasıl unutturabilir? Daha büyük bir acı yaşarsan bu acını unutursun. Gerçekten ne kadar doğru bir dua ve temenni.
Çok doğru. Çok doğru.
Sizin dediğinizi de çok aslında tasdikler nitelikte. Yani Covid pandemiyi konuşmuyoruz artık. Maalesef deprem yüzünden daha büyük bir şey depremi de konuşmamızı engeller gerçekten.
Aynen. Aynen. Çok doğru. Birincisi o, daha büyük bir şey. İkincisi de unuttuğumuz hiçbir şeyden öğrenemeyiz. Yani unuttuğumuz şeyler, unutmakla öğrenmek üst üste örtüşmeyen iki kavramdır.
Zaten evet. Evet.
Yani acılarınızı unutursanız ondan bir şey öğrenemezsiniz.
Evet.
Affederken bile unutmayacaksınız. Affetmek unutmak demek değil. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman bir kere şunu görmemiz lazım. Balık hafızasından kurtulmamız lazım. İlk defa olmuyor, son defa da olmayacak. Bu bir doğa olayı, değil mi? Ama bunu bir doğal afet dememizin sebebi aslında bana göre bir doğa olayını afete dönüştüren şey, afet öncesinde yapılması gerekenlerin ne kadar yapıldığı, afet sonrasında yapılması ya da yapılmaması gereken şeylerin yapılıp yapılmadığının belirlenmesiyle olur.
Evet ama niye afet dedik adına? Neden? Evet. Evet. Yani doğa olayı bizim yüzümüzden afete dönüştü ve sanki bu doğa tarafından gerçekleşti de kimsenin hiçbir suçu yokmuş gibi bu tavır.
Yani ben ne diyorum? İşte onun için 3. bölüm yaptım. Siz dediniz ya farklı bir şey duymak istiyorsunuz.
Evet.
Bakın farklı bir şey söyleyeyim size.
Lütfen.
Bugüne kadar biz felaketleri ikiye ayırıyorduk. İnsan ile oluşturulan felaketler, doğal yolla oluşan felaket.
Evet.
İnsan ile oluşturulan felaketler ne? Kazalar, savaşlar, işkence, tecavüz, terörizm. Peki doğal yolla oluşan felaketler ne? Deprem, sel vesaire. Şimdi bana sorarsanız üçüncü bir bölüm eklemek gerekiyor. İnsan eliyle tetiklenen ya da insan duyarsızlığıyla tetiklenen ve sürdürülen doğal felaketler.
Sorumsuzluğuyla. Evet.
Yani aslında her ikisinin karışımı. Burada her ikisinin karışımı bir durum yaşıyoruz. Ama burada amaç suçlu bulmak değil. Burada amaç adını koymak ki tekrar olmasın. Yani bunu intikam duygusuna dönüştürmek değil. Ama şunu anlayabilmek, bu acıdan öğrenebilmek. Acı her zaman söylüyoruz, muhteşem bir bilgidir. Şimdi burada deprem öncesi yapılması gereken şeyler var. Bir de deprem sonrası yapılması gereken şeyler var ki bu bir felakete dönüşmesin. Dolayısıyla öncesinde yapılması gereken şeyleri benden çok başka branşların konuşuyor olması lazım. Yani o bina güçlendirme çalışmaları <laughs> yanı sıra aynı bölgeye binalar yapmamaktan tutun o kadar çok şey var ki. Dediğim gibi hazırlıklı ekiplerin orada bulundurulması, profesyonel ekiplerin, bütün bu ulaşımın engelleneceğinin farkındalığı içinde gerekli tedbirleri almak. Bunlar deprem öncesi. Deprem sonrasında yapılacak şey ise esas bundan sonraki felaketin hangi boyutlarda yaşanacağını gösteren şeyler. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz Ceyda Hanım.
Bu bir enfeksiyon meselesi gibidir. Yani bir tarafta enfeksiyon oluşturan bir ajan vardır. Enfeksiyonun amili dediğimiz. Mesela koronavirüs adı. İkinci aşamada, üçgenin ikinci bacağında kişi vardır. Yani konakçı.
Tamam.
Yani bu travmayla, bu enfeksiyon ajanıyla karşılaşan kişi.
Evet.
Biliyorsunuz bazıları hasta olur, bazıları taşıyıcı olur, bazılarına hiçbir şey olmaz.
Evet.
Üçüncü kısım ise çevredir. Bu bütün felaketler için geçerlidir. O çevre dediğimiz şey ise iyileştirici olması beklenen ortamdır. Yani kişilerin travmalarını biz yaşayacakları bu tür doğal ya da doğal artı insan ile oluşturulacak felaketleri önlemek için yapacaklarımız var. Ama bir de ileride yaptığımız ya da yapmadığımız şeyler bunu bir felakete dönüştürecektir. Yani yapılan veya insanlar sadece yaptıklarından değil, yapmadıklarından da sorumludur. Sadece yapmadıklarından değil, yaptıklarından da sorumludur.
Kesinlikle.
Dolayısıyla burada yapılması gereken şey bu insanlara, çünkü fiziksel şeyle, sağlıkla, bu bedensel sağlıkla ruhsal sağlığı birbirinden kesin çizgilerle ayıramayacağımıza göre her iki tarafa da aynı şekilde ehemmiyet vermek. Tabii ki şu anda değil ama ileride terapiye yapacak. Risk gruplarını belirlemek. Bakın bu iyileştirici ortamın özellikleri derken size yeni bir şey daha söyleyeyim. Bu geçmiş depremlerden benim en çok öğrendiğim şey, o 17 madde halinde yazdığım ve hepsini tek tek girme şansım olmayan ama en önemli kısımlarından bir tanesini söyleyeyim. Mesela bu önemli kısımlardan bir tanesi ikincil travmalar. İkinci travma ne demek? Bir insan bir travmaya uğruyor ya da bir kitle, bir grup bir travmaya uğruyor. Uğradıktan sonra ayrıca uğradığı travmadan sorumlu tutuluyor, suçlu tutuluyor. Ne tür haberler? İlahi bir ikazdı. Bunu yapmadığınız için bunlar bunlar oldu. Şimdi hem travmaya uğruyorsunuz hem de uğradığınız travmadan dolayı siz sorumlu ve suçlanıyorsunuz.
Suçlanıyorsun.
İnsan türü zaten çocuk yaştayken kendini suçlar. Mesela çocukları konuştunuz mu bilmiyorum ama mesela çocukların en çok düşünce biçimleri ben merkezli olduğu için mesela belli yaş gruplarına, soyut düşünce aşamasına gelmemiş çocuklar mevcut olaydan, anne babalarının kayıplarından mesela şöyle düşünürler.
Konuştuk.
Daha iyi bir çocuk olsaydım annem babam beni terk etmezdi. Ne acıklı değil mi? Yani böyle düşünün. Yani annem babanın yokluğu onlar için terk edilme, bu terk edilme de kendi yaramazlıklarından. Dolayısıyla insan türü...
Ki bir de bir sürü hikaye de duyuyoruz. Mesela işte yeni ev almışlar, yeni taşınmışlar, eski ev çökmemiş, yeni ev çökmüş. Çocuğuna ev almış, daha konforlu bir hayat olsun diye ev çökmüş. Şimdi ister istemez orada tabii çok tetikleyici suçluluklar var meselede. Yani hikaye de kendi içinde bazen suçlayıcı olabiliyor. Üçüncü şahısların suçlamasına kalmadan.
Evet, evet. Bireyler zaten kendini suçlama eğiliminde.
Evet, hemen giriyor.
Bir de üstüne üstlük dışarıdan böyle bir şey gelirse bu süreç çok hızlanır.
Evet.
Bir bu ikinci kısım var.
Çok.
O da bakın en önemli şey bu.
Orada tıbbi ekiplerin, ekipmanların, yardımların olması gereklidir ama yeterli değildir.
Evet.
O gerekli yeterli hale getiren şey koordineli, işbirliği içinde yapılan, organize ve her kişiye adil bir şekilde ulaştırılan yardımdır. Yardımın adil olması çok önemlidir. Siz bir yardım yapıyorsunuz ama bu yardım eşit ya da adil bir şekilde dağıtılmadığı takdirde bu yardıma halkın, yörenin bir kısmı ulaşıp diğer kısmı ulaşamadığı zaman bu da bir başka travmadır. Yani ben neyi gördüğümü söyleyeyim, burayı bir anlatayım ne demek istediğimi tam olarak izninizle.
Gerçi lütfen.
Ben şunları gördüm. Oraya arabanın, kamyonun üzerine çıkıp battaniye dağıtan insanlar gördüm.
At fırlatan
1980, 92'de, 82'de battaniye fırlatan, burada ben kitap yazdığım için uzun birkaç gündür burada değildim, yoktum.
burada da aynı.
Hatta insanlar nerede?
Burada da fırlattılar yardımları kamyondan.
Öyle mi? Aynı şey olduysa inanılmaz. İşte bütün bunları kastediyorum. Bütün yazılarımda bunlar var.
Evet. Evet.
Yani bu kitabın içinde de bunlar var. Ya da ekmek dağıtılıyor. Kimi 3 tane, kimi 5 tane. Şimdi siz atarsanız ne olur? İnsanlar birbirini yarar.
Evet.
Bu insan onuruna yaraşır bir davranış değildir. Siz bulunduğunuz yerde varsa barınağınız, orada zaten yardımın sizin ayağınıza kadar geliyor olması gerekir. Şimdi o yardıma birisi 3 battaniye alıp öbürü hiç ulaşmadığında ne düşünür? Bakın burada birincisi şu, ya yırtıcı olacaksınız, agresif olacaksınız.
Tabii. Aynen öyle.
Ama düşünün ki bir, insan onuruna yarışmadığı için bunu yapmayan insanlar. İki, çöküntü içinde olduğu için hiçbir yardıma zaten uzak. Üç, bu şekilde davranıyor olmanın yani kendilerine yakıştıramadığı için olanlar. Dört, yani o kadar çok neden var ki böyle yaparsan bu benim değerlerime yaraşmaz diyen insanlar. Ama şimdi bütün bunları düşünerek gerçekten ikincil yardımların, yani ikincil travmaların oluşmasını engelleyebilmek için hepimizin şuna dikkat etmesi lazım. Yardım adil, şeffaf, bilinir bir şekilde, organize bir şekilde orada olmalı. Yoksa insanlar bir travmanın etkisi geçmeden ikinci travma yaşar. İki, insanları suçlamayalım, yargılamayalım. Çünkü zaten bu suçlanma eğiliminin temel nedeni de nedir bilir misiniz? Bir basit teoridir. O da temel inançların sarsılması, temel varsayımların çiğnenmesi. Temel varsayımlar ne demek derseniz, temel varsayımlar bir insanın evrendeki yerini belirleyen, ona güven duygusu veren ve ona önemli olduğunu hissettiren temel inanışlardır. Bu inanışlardan biri de dünyanın adil bir yer olduğuna dair inanıştır. Şimdi bu aynen sizdeki gülümseme gibi birçok insanda gülümseme yaratıyor ve diyorlar ki ne saçmalıyorsun, hangi adalet?
Ne adaleti?
Ben de diyorum ki adalet olmayabilir ama adalet beklentisi hepimizde vardır. Bakın, adalet beklentisi olmasaydı eğer, siz adil olmayan bir olayla karşılaştığınızda ilk tepkiniz ne oluyor?
Var, <laughs> beklenti var.
Ama bu adil değil ki. Hani adalet beklentin yoktu?
Adalet beklentisi olmayan birinin ama bu adil değil ki şeklinde bir, onun için derinlerde bir yerde hepimizin adilane dünya anlayışı vardır. Yani derinlerde bir yerlerde bir şeylerin adil olması gerektiğine dair bir beklenti vardır.
Tabii ki var, olmaz mı?
Bu beklenti bir şekilde burada yok olduğu zaman, o zaman insanlar şöyle düşünme eğilimindedir. Madem ki dünya adil, derinlerde böyle, o zaman bu olay olduğuna göre buna bir açıklama gerekir. Bu durup dururken rastgele felaketler olmaz. Rastgele olmadığına göre bunu yaşayan insanların bundan suçlu tutulması ya da kendilerini suçlu tutması adil dünya anlayışının bir gereğidir.
Yani neden ben ve ne yaptım da bu başıma geldi?
Evet, ne yaptım da bu ne yaptım da bu haksızlık benim böyle, ne yaptım da ben aldatıldım. Şimdi zaten kitlesel travmalarla bireysel travmalar arasındaki fark budur. Doğal travmalarla insan ile oluşturulan felaketler arasındaki fark da budur. Doğal travmalarda hepimiz eşit şekilde etkilenmeyiz. Kimimiz canını yitirir, kimisi yakınlarını yitirir, kimisi malını yitirir. Öbürüne bir şey olmamış olabilir. Ama en azından ortak bir felaket vardır. Dolayısıyla ortak bir acı vardır. Bireysel ya da küçük gruplara yapılan, ayrımcılığa uğrayan felaketlerde ise insanların düşünce biçimi hep şudur. Niçin ben, niçin bizler diye düşünür. Ve buna cevap bulamadığı zaman adalet, adaletsizlik gibi kavramlar devreye girmeye başlar. O yüzden de buna çok dikkat etmek lazım. Yapılan devlet eliyle bile yapılsa yardım, bakın yarın öbür gün bir başka sorun daha bekliyor bizi. Hasar tespit çalışmaları. Bu hasar tespit çalışma, ileriye projekte ederek bir şey söyleyeyim size. Çünkü kitabımda zaten bunların hepsi olacak ve herkese ücretsiz ulaşacak. Onun için bu fırsatı yakalamışken, hele hele sizinle çok sevdiğim birisiyle böyle bir şey yaparken, duyarlılığından emin olduğum bir insanla söylemeliyim ki ileriye yönelik bir başka konu var.
Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bakın Erzincan depreminde ben şunu da gördüm. Hasar tespit sırasında geliyor ekipler oraya, eve bakıyorlar, bir duvar diyelim ki hasar görmüş.
Tamam.
O zaman oraya hafif orta atıyorum şimdi bunları. Ama iki ya da üç duvar hasar görürse ağır hasar. Ağır hasar verilene daha çok telafi ücreti ödeniyor. Peki bu koşullar altında her iki evde yaşanmaz. Siz ne yaparsınız?
Evet.
Kendi evinizin diğer duvarlarını yıkarsınız.
Evet. Evet.
İşte bunlar oluyor. Düşünün ki size ait olan yuva dediğiniz yeri siz yıkıyorsunuz. Sizin yuva diye benimsediğiniz, çocuklarınızı büyüttüğünüz, içinde büyüdüğünüz evin duvarlarını siz yıkıyorsunuz.
Hocam hasarın aşaması mı olur ya?
Oluyordu o yıllarda. Şimdi inşallah olmuyordur, bilmiyorum. Ama olmaması gerekir.
Yani bir tane bile çatlak olsa o eve bir vatandaşın girmesine müsaade etmek ya da destek vermemek diye bir şey çok vicdansızca olmaz mı?
Girmesi zaten. O bölgede ev yapıp yapmama bile tartışmak. O desteklerin, umarım değişmiştir, artı desteklerin insanlara demin söylediğim şey buydu.
Umarım değişmiştir yani bu.
Adil ve eşit dağıtılması bu. Bizim ileride en çok toplumsal olarak yaşayacağım. Yoksa böyle psikolojik meseleleri konuşmak benim için çok kolay. Anladın?
Tabii haklısınız.
Yani çok kolay. Yani bunu herhangi bir meslektaşım zaten rahatlık. Ama bunun içinden geçmiş, Bu yaşantıların hepsini 92'den beri yaşamış. O yıllarda henüz daha travma kavramı yoktu Türkiye'de.
Evet.
92'de bakın.
Evet.
99 depreminden sonra biz travma sonrası stres bozukluğu kavramıyla iç içe olduk.
Evet.
Ben ise 92'den sonra bu deprem, ardından 93'te Sivas olayları çalıştım. Ve yapmak istediğim şey neydi? İnsan ile oluşturulan felaketlerle doğal felaketler birbirinden farklı seyrediyor mu? İnsan ile oluşan felaketlerin ileride olabilecek kötü şeyleri belirleyen ne? Doğal felaketlerde olur. Ama şimdi ikisi birleşti. Doğal ve insan ile birlikte oluşturulan felaketler diye bir üçüncü grup var.
Evet.
Dolayısıyla bu bizi bekleyen bir başka önemli. Bakın bu telafi, yani mevcut kayıpları telafiye yönelik çabaların ne kadar insani, ne kadar adil ve ne kadar duyarlı bir şekilde yapıldığı da ileride bu travmanın psikolojik sonuçlarını belirleyecek. Yani psikoloji etrafta, çevrede olup bitenden bağımsız bir şey değil ki. Dolayısıyla biz bunu bir kocaman bağlam içinde düşünelim. Bağlamsız düşünülen hiçbir şey ne psikoloji değerlidir ne de başka bir şey. Bağlamı unutmadan konuşmamız. Gelip buraya hastalık anlatmak değil benim derdim. Bunları da yapan arkadaşlar olacak tabii, olmalı da. Ama benim söylediğim şeyler daha çok toplumsal düzeyde alınması gereken, bu kitabın içinde bireysel düzeyde alınması, tabii toplumsal düzeyde yapılması gereken psikolojik ilk yardımların bu debriefing diye bir zamanlar yaptığımız uzun uzun anlattırma gibi kavramlardan daha farklı kavramlar olduğunu belirtmek isterim.
Hı hı.
Sadece anlattırma değil. Orada bambaşka şeyler gerek. Hatta ben ona bir takım isimlerle Türkçe hatırlansın diye hadi diye bir şey yazdım. Her bir harf başka bir şeyi anlatıyor.
Hı hı.
O kitapta var olacak, detaylarına girmek istemiyorum.
Tamam.
Ama istediğim şey burada psikolojik ilk yardımında kanıta dayalı yaklaşımlarla mahrem bir bölgede insanlara şefkat, sevecenlik içinde anlayış amacıyla uzun vadedeki işlerliği koruyabilmek, kısa vadede ise bu şaşkınlığı azaltıp yaşanan acıyı kısmen dindirmeye yönelik çabalar şeklinde her zaman ruh sağlığı profesyonelleri tarafından değil ama ruh sağlığı profesyonelleri tarafından eğitilmiş kişilerce mahrem bir bölgede güvenli bir yerde yapılıyor olması son derece önemli.
Çok önemli.